Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Bugün açılışı yine dışarıdan yapıyorum. Çünkü bugün uzun <laughs> zamandır, yani uzun zamandır dediğim yaklaşık bir on beş yirmi gündür gitmediğim baba evine gidiyoruz. Çocukları aldım. Beraber gidiyoruz. Şu anda yani yokuş çıktığım için biraz e, nefes nefese kaldım, yoruldum. Bugünümüzü orada geçireceğiz. Şimdi orada görüşürüz. Arkadaşlar biz şimdi annemlere geldik. Ee, şu anda Eslem Sare'yi uyutuyorum. Ki o da e, daldı dalacak yani. Uyumak üzere dedim size bir güncelleme geçeyim. Günün devamında yine beraberiz. Şimdilik görüşürüz. Annemlere geldik. Şöyle görüldüğü üzere annem lahana sarması yapmış. E, bayağıdır gelmiyordum. Bir on beş yirmi gün olmuştur herhalde. Ee, annem de <laughs> bizim e, gelişimizi gelişimiz için e, şöyle lahana sarması. Buralarında e, yani buralarda şöyle bir söz vardır. Ağır yemeği olarak lahana sarması yapmış. Şimdi biz yemeğimizi yiyelim. Bu arada komposto da yapmış. Onu da şimdi göstereceğim. Şöyle arkadaşlar, e, ayva, elma, vişne, e, şöyle bir güzel komposto da yapmış. En doğalından. Ben de evde bugün yapmayı düşünüyordum e, gelmeseydik ama annem davet edince e, geldik. Öyle. Biz şimdi yemeğimizi yiyelim. Sonrasında tekrar görüşelim. Arkadaşlar biz şimdi annemlerden çıktık. Şöyle <laughs> geldik, Migros'tayız.
Dur sıkma.
Görüyorsunuz halleri.
Kızım bekle bekle bekle.
Eslem ne yapıyorsun?
Anne, kakaonun tadı çok güzel.
Evet, çok güzel değil mi? Şöyle birkaç bir şey alacağız arkadaşlar.
Hadi yürü. Hadi yürü.
Kahvemiz falan bitmiş.
Eslem gel.
Nerede Eslem, nerede? Hani? İşte burada.
Kapselelimiz burada anne.
Kahve aldım.
Kapselelimiz burada.
Anne aldı kızım gel.
Hadi gel ilerleyin bakalım.
Evet, bu kadar.
Gel size bu suyu da alalım.
Hadi git.
Küçük
Bu sefer bundan alalım. Şu küçükten alalım.
Ben alırım.
Tamam, al bir tane.
Al bakalım bir tane.
Tamam.
Tamam.
Hayır hayır, bir tane bir tane bir tane aldık.
Hayır, bir tane al.
Bir tane aldık.
<laughs> Eslem bir tane aldık.
Bir tane bir tane. Bir tane kızım.
Anneciğim.
Hayır, aldık aldık.
Anne baksana üstüne, şurada şey
Aldık.
Evet, çok güzel.
yazıyor. <laughs> Çok
Eslem hadi.
Al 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 tamam.
Ne yapıyorsun sen? Gidelim mi? Bisküvi de aldık. Hadi çıkalım artık.
Balon da alacağız daha, pembe iş vermiş.
Hı hı. Eslem arkadaşlar şu anda dönüp dolaşıyor bakın. Nereye gideceğini o da biliyor. Sare. Eslem Sare. <laughs> Arkadaşlar biz marketten eve geldik. Birkaç tane eksiğimiz vardı. Yani e, gerçekten her şey çok pahalı. Ben şurada gördüğünüz kaç parça? Şöyle sayayım. bir, iki, üç. Yani bunu çok saymasak da üç, dört, beş, altı parça arkadaşlar. Ne kadar verdik biliyor musunuz? Şunla, hadi hadi şunu da sayalım. Ee, yani yüz kırk beş lira para tuttu. Ee, inanın yani neye harcadık, ne aldık bilmiyorum. Ama arkadaşlar e, Migros'tan aldıklarımızı zaten söyleyeyim. Önce e, Migros'a uğradık, sonra A yüz bire uğradık. Migros'tan mandalina, şöyle e, kahve. Migros'un kahvesini aldım, denedim ama e, onu yani ben bilmiyorum. Hani beğenenler vardır ama e, damak tadıma pek <laughs> uymadı diyebilirim. Tabii e, herkesin damak zevki farklıdır. Şöyle çokokrem, e, sonra cici bebe bisküvisi. Ondan sonra ha bunu A yüz birden almıştım. Bir de şöyle yoğurt aldım. A yüz birden aldım da arkadaşlar. Şu iki tane parça. Bu e, eldiveni Eslem Sare'ye aldım. Bunu ne kadardı? on beş liraydı. Bir de bu e, cips vardı arkadaşlar. Denemek istedim. Dedim bunu, bunu da alayım. Zaten bayağıdır da cips falan almıyorduk. E, bu da on üç buçuk falandı yani. Bakalım eğer tadı güzelse bir dahaki sefere yine alırım. Şimdi bunları ben yerlerine yerleştireyim. Devamında yine beraberiz. En son e, marketten geldik. Size işte aldıklarımızı falan paylaştım. Ondan sonra devam edeceğim dedim. E, zaten sabahtan beri başlayan bir baş ağrım vardı. Hala geçmedi. O yüzden videoya da artık devam edemedim.
Şimdi eşimle şöyle birer tane kahve içelim istedik. Ee, sağ olsun eşim yaptı getirdi. Ellerine sağlık. Ee, şimdi biz kahvemizi içelim. Ben de biraz dinleneyim. Umarım sabaha daha iyi olurum. Ee, o yüzden birkaç saniye sonra tekrardan ikinci günden devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Herkese ikinci günden yeniden merhabalar arkadaşlar. Ben e, şimdi geldim kahvaltı hazırlığıyla tekrardan videomu açıyorum. Bugün kahvaltıda arkadaşlar şöyle göstereyim. Ben e, konservelerimi yaparken biraz da biber kızartmıştım. E, buzluğa atmıştım. Şimdi onları çıkardım. Ondan sonra üzerine bir iki tane yumurta kıracağım. Bugün e, böyle kahvaltıda değişik bir e, aperatif olsun istedim. Şimdi gelin de fazla uzatmadan kahvaltı hazırlıklarına başlayalım.
Arkadaşlar ben şimdi bütün işlerimi hallettim, bitirdim, evi süpürdüm, toparladım derken zaten gördünüz. Ee, şimdi bir önceki videomda sizinle örgü çantamı paylaşmıştım ama içine astar e, dikmemiştim o zaman. Ve e, diktiğimde de sizinle paylaşacağımı söylemiştim. Şimdi arkadaşlar şöyle sizinle paylaşmak istiyorum. Bakın e, yine güneşlikten, e, daha doğrusu güneşin geri kalan parçasından astarı diktim. E, sadece fermuarı kaldı. E, Yani ben düğme dikmek istiyordum ama e, bir ablamız e, bana hani fermuar dik tavsiyesinde bulunmuş. Bence de yani <laughs> kararımı değiştirdim, fermuar daha iyi olur diye düşündüm. E, haklısın ablacığım, gerçekten fermuar daha güzel olur. Böyle e, hani tam da çantanın böyle e, boydan boya da olabilir. E, o şekilde inşallah e, tuhafiyeden alıp dikeceğim. Bu arada ben bunları arkadaşlar elimde herhangi bir makinem yok, bir şey yok. E, elimden geldiğince elimde dikmeye çalıştım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle yine son halini sizlerle paylaşayım. Yani fermuar olunca daha güzel olur ama e, yine de sizinle paylaşmak istedim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz e, ya da çanta hakkında hani işte e, değişiklikler e, olabileceği hakkında fikriniz varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. E, öyle. Ben şimdi geri kalan işlerime devam edeyim. E, sonrasında da tekrar yine beraberiz. Evet arkadaşlar, geldik yine bir videonun sonuna. Umarım beğenerek, keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Eğer isterseniz sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.